Herkese selam millet, ben Watminx. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. San Andreas serimize hemen devam edelim abi. Kaldığımız görevden gidelim. Sürgündeki kral. Bakalım ne göreviymiş.
Hey, Carl.
Burada Kendl kardeşimiz. Burada da Sezar var. Sezar'ı çok severim bu arada oyunda.
I did this to take care of my woman.
Kadınla ilgilenmek için böyle yaptım.
But now I'm gonna head straight back home and I'm gonna cap me some fucking dope dealers.
Kral sakin ya.
You going to the barrio with that Big Willie bullshit? And you
Neyse geçelim burada. Boş yapmasınlar.
Where you been, asshole?
Aha abi Catalina mı? Şaka mı bu ya?
Liar! You've been hanging out with those sticky putas.
Ne diyorsun dayı ya?
If you just let me.
Silence! Get up here. We got places to run.
Ya tamam hadi geliyorum hadi. Catalina'nın evi neredeymiş? Uzak olmasın Allah için ya. Fare tekerleği kırıldığı için klavyeyle uzaklaştırıp şey yapmam lazım arkadaşlar. Ama Catalina da nerede ya? Rapaza yazıp gideceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Şurada bir tane araba alabilir miyim hocam? Araba ya, küçük bir şey istemiyorum da. Rapaza yazdık. Bir tane araba alabilir miyim? Şu arabayı alayım hocam, Jeep. Kral sen yaşlanmışsın zaten, araba sürme artık ya. Ya polis beni nereden ha, polis oradaymış lan, ben dedim nereden gördü beni. Şu ağaçlara çarpmasak iyi olacak. <laughs> Enes Batur gibi ağaca çarpıyorum ya. Neyse devam edelim hocam. Çok da uzak yani yeri. Repaza yazalım, güzelce gidelim abi. Çünkü arabayla gidersem video çok uzun olur. 20-30 dakikalık video çekeceğiz zaten. Paramız da güzel var. Şey yapmamız lazım şimdi. Silah ammunatyon var mı burada? Ammunatyon. Ammunatyon mu? Ammunatyon mu? Hani var ya şu. İsmi ne oluyor bunların? İşte silahçı işte. Ammunatyon ne ya? Silahçı işte arkadaşlar. Silahçı bulursak gidelim. Paramız var. Silahımız yok. Bir de çelik yelek alırız. Şu Catalina'nın sıkıcı görevlerini bir yapalım. Vallahi çok sıkıcı ya. Catalina'nın görevleri. Mal mal şeyler yapıyor. Gidelim abi Catalina'nın evine. Şu Catalina'yı hiç sevmiyorum ya. Dur, sesi çok mu acaba ya? Ya da normal normal. İnşallah sesimi bastırmıyordur. Şöyle. Tamam. Rıpazımızı geri yazdık hocam. Nereye uçuyorsun ya? Oo. Oo. Dayı ne yaptın dayı? Vallahi ne yaptık ya? Rıpazayı tekrar yazdım.
Heh. Geldik, tamam. Şurada uçurum vardı değil mi? Aynen öyle, uçurum. Hoppala. Oo, çok iyi bu arada geldik. Şimdi biz bir save alalım şuradan. Şu alta bir tane save alayım. Bir tane daha alayım. Tamam, aldık altı da. Şimdi görev. İlk temel. Bakalım görevimiz neymiş?
Hey, Catalina, baby. It's me, Carl Johnson.
Catalina bize küsmüş tabii. Bakalım ne yapacak şimdi.
Hey, baby, I'm sorry we got off on the wrong foot.
Bakalım bakalım.
I had a rough time, baby. You know, maybe I was a little harsh. Please forgive me.
Yo, sert davranmadık ki biz.
Come on, baby.
Davranmadık.
Open up the door. Shit.
Ha.
Is she here? See.
Göremezsin zaten.
Come on, baby. Don't be mad. Baby, please.
Allah Allah. Kızma kardeş. Bakayım nereden çıkacak? Allah, evde yok kanka, gidek işte. Of. Nereden çıkıyorsun? Hadi çık, nereden çıkacaksın? Bir de mermi izleri var. Bu kadın çatışıyor mu ya? Mermi.
Baby, without you, there is no Carl Johnson.
Evet hocam. Aynen öyle. Arkadan çıkacak da.
Shit.
Cin gibi çıkacak arkadan.
Where is this stupid bitch? Baby, baby. I'm so sorry, baby.
What was that?
You so right.
Allah Allah ya, geçelim, bunlar boş yapıyor ya.
Hey, what we got left?
Are you stupid?
Bunlar nedir ya?
The bank in the liquor store in Blueberry, or the betting shop in Montgomery.
Boş yaptılar sadece vallahi arkadaşlar. Gel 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 gel. Şimdi en yakın hangisi? En yakını bu abi.
Well, this into a
Orada silah. Lan ne yapıyorsun deli kadın ya?
psycho shit, baby.
Kanka mal mısın?
So soft boy.
Heh, gel ya. Şuradan gidelim diyeceğim de. Şuradaki daha mı yakın? Aynen, şuradaki daha yakın arkadaşlar ya. Evet, şimdi gidelim. En yakın oraymış zaten, oraya gidelim o zaman. Sıkıntımız yok şu an. Gidelim hemen. Hoppa. Yapma. Gidelim. En yakını buraymış diyeceğim de. Catalina ne bağırıyorsun oğlum öyle ya, tövbe. Hocam bir saniye geçebilir miyim? Hoppala. İn abi. Aa yok, arabaya gitmiyor muyuz? Yok, aynen yürüyerek de gideriz.
You wanna rob a betting shop?
<laughs> At yarışı dükkanı soyacağız lan. Geldik.
Open the back room door or I blow your fucking face off.
Tövbe tövbe.
Panic button or I'll kill your children too.
Alarm çalma sesi.
I warned you, stupid bitch.
Sıkacağım mı lan?
Stupid fucking bitch.
Aha, sıktı lan adama.
Now I kill you.
Tam neyse, şunları patlatalım abi. Güzel.
There and open the safe.
Şuna patlat. La dur.
Your balls Sicario.
La bir dur oğlum ya, yapacağız işte, tamam. Bu kadar yeter herhalde. Ha tamam. Güzel, paraları alalım.
Hey, I got it.
About fucking
Oğlum küfürlü konuşma ya. Nasıl birisin sen ya? Yine klavye bug'ı girdi bu arada. Bug'ı girdi evet. Tamam. Ne yapacağız? Arabaya bin, arabaya bin. Jipe bin, jipe, jipe. Gel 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 gel. Gel bin bin çabuk. Ha, spreye gideceğim tamam.
Idiota pigs!
Tamam hocam, spreye gideceğiz. Hocam beni salın, ben bir spreyime gideyim. Dur, yanlış yoldan gidiyorum. Bu yol daha iyi. Spreyciye gidelim abi. Hayır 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 hayır.
Hundreds of pigs like you!
Ya bir sus kadın ya. Senin yüzünden düştüğümüz yere bak. Benim param vardı ki yani. Bana niye banka soydurttun diyeceğim. Oo hayır hayır hayır, dönme, ters dönme Allah için. Ha, tamam çok iyi çok iyi. Bu jiplerde tek sevdiğim yönü ters dönmüyorlar yani, döndükten sonra da hemen dönebiliyorlar. O güzel. Tamam güzel. Spreyciye geldik. Hemen arabamızı boyatalım. Kolay görevmiş aslında. Ne? Oha, böylesine çalıntı şeye dokunmam ne ya? Polis arabası işte. Hey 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 hey, gel gel gel. Lan gel. Araba yok, öleceğim. Öleceğim öleceğim. Ya hayır hayır hayır. Abo! O ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Ya ben vallahi sokacağım, tövbe tövbe böyle işe ya. Allah'tan save aldık var ya. Nasıl bir şey bu ya? Vallahi çıldıracağım yemin ederim ya. Of hocam.
Hey, what we got left?
Are you stupid? Did you forget already?
Allah Allah.
The bank in Palomino, the liquor store in Blueberry, or the betting shop in Montgomery.
Neden böyle oldu ya? Abi adamlar beni pompalıyla taradı, her şeyle taradı ya.
Crazy psycho shit.
Böyle oyunum var ya ta ya bir şey demiyorum hadi ya.
Yourself,
Demiyorum hadi bir şey.
all the men I meet.
Oh, baby.
Vallahi ya bu nedir ya?
Make an exception for some of the men in my
Şuradan bir gidelim yine. Allah'tan var ya save almasak şu an göt gibi ortada kalmıştık vallahi. Ya kanka yolun ortasından çıkın ya. Tamam hadi geç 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 geç, hızlı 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 hadi. Vallahi nedir ya? Nedir bu çektim ben ya? Hep her video fail ya. Bir kere failsiz bir video yok ya.
Leave the panic
He kanka he tamam he he he. Ya of hadi.
I warned you, you stupid bitch.
Tamam kanka tamam hadi. Polis arabası lan ne oluyor? Polis arabası kabul etmiyormuş la. Lan sıkma kadınlara. Lan dur, yanlışlıkla <laughs> şuna vurdum. Heh güzel.
And open the safe.
Niye acaba öyle bir şey oldu ya? Polis arabası işte abi boya. Tamam güzel.
Okay, I got it.
About fucking time. You're a
Hadi hadi hızlı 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 abi hızlı.
Whatever, let's roll.
Hızlı abi hızlı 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 hızlı. Ne oldu abi?
Get in the fucking
Tamam. Aa, arabamız zaten buradaymış. Ya bir kanka Allah için bir git salın beni ya. Tamam güzel güzel, arabamız burada oldu, çok güzel. Araba orada mıydı şeyde acaba? Öbür görevde bilmiyorum. Görmemiş olabilirim. Bu benim aptallığım olabilir. Ya da hayır hayır hayır. Oha lan çok. Hayır ya abi ters dönme Allah için ya. Allah razı olsun polis bey. Vallahi Allah razı olsun. Adam sayesinde ters dönmekten kurtuldum.
police dog.
Hadi bakayım. Şöyle. Uy çok iyi geçtik lan. Sıfır geçtik yemin ederim. Abicim ne yaptın sen öyle ya? Vallahi ne yaptın öyle ya? Adamsın lan Catalina. Sık. Aa hocam çok kayıyoruz. Geldik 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 tamam. Abi araba çok kayıyor ya. Şöyle döndük mü mis. Tamam. Ha bunu kabul etti. Tamam güzel.
Get us back to the hideout.
Güzel. Güzel güzel güzel. Şöyle hemen gidelim abi tekrar. Güzelce gidelim.
You're fucking psycho.
Hakikaten sen nasıl bir psikopatsın kanka ya.
Passionate, you say we're crazy. If we're upset, you say we're hysterical.
Ne diyor?
We sleep with men, we're sluts.
Aynen öyle.
We're frigid bitches.
Who you calling little me?
Tövbe tövbe ya. Abi adamın kadının konuşmalarına bak ya.
You can't stand the heat, go put your tiny balls in the freezer.
Tiny balls.
Tövbe. Oo. <laughs> Helal lan CJ. CJ'de var ya o 80 kilo vardır. Hadi hocam. Hop mis.
Oh, my tummy feels strange.
Güzel. Şimdi buradan bu görevi yaptıktan sonra bir görev daha yapalım. Abi polis niye çıkıyor karşıma? O arabayı var ya aptal gibi sürüyoruz şu an. Dur hemen karşıda. Şuradan döneceğiz. Eve gideceğiz. Dönelim abi buradan. Catalina'nın bu görevlerini yapalım abi. Çok sıkıcı gerçekten ya. Hadi lan çıkarsın lan araba. Haydi. Haydi koçum. Dur. Rıpaza yazacağım. Güzel. Aha araba uçtu lan. Tamam. Güzel.
Carl Johnson.
Tabii ya lan. Para verdin bana. Bak 5000 dolar üstü kabulüm. Ya 2000 ne kanka, o kadar banka soyduk ya Allah için. Tamam bu da iyidir ama. Şöyle. Lan yapamadım. İki kere save almamın amacı oyun falan böyle bug'a giriyor bazen, bir tane save'i saymıyor. İkinci save'imiz de olsun. Kur yapmaya ilerlemek. Bakalım bu neymiş.
Hey, Catalina, it's Carl. Come on, let's go. We got banks to rob, baby. Come Let's go.
In here, mi amor.
All right, come on, let's go.
Allah Allah.
You get your sorry ass in here right now, Carl Johnson, or I shove a fucking hand grenade up.
Tövbe.
All right, I'm coming.
Yapma kar, yapma. Kar yapma. CJ yapma. Oo, kolay gelsin. Geçiyorum buraya arkadaşlar.
How was it?
Different.
Çünkü içeride <laughs> ya da söyleyemeyeyim hocam. Değişik değişik şeyler yaşanıyor. Gerek yok. Şimdi en yakını bura mı? Aynen öyle.
And I'm just a cheap fuck? A whore you don't even pay?
No, I didn't say that.
<laughs>
Carl, I say I'm in love with you, and you act like I'm an idiot.
Bize aşıkmış lan.
I'm not your kind, Carl. I am serious.
Ya sen de ne takıntı çıktın ya.
I will castrate you first, then I will make you
Enough! I need some fucking money.
Hey ya, bana para lazım kanka.
really boring me now.
Bu arada hem araba sürerek hem de altyazıyı okuyamıyorum. Uçuyoruz lan resmen.
Maybe today.
Uzak mı lan bu? Ay, ters yönden gittim ya. Yo, doğru yöndeyim abi. Ya da siktir et, buradakine gideyim ya, ne olacak? Hemen gidelim hızlıca. Şu köprüden geçer miyim?
Carl, you have to be fast and totally ruthless. Not fucking about like
Ya zaten biz hızlıyız kardeşim ya.
Start busting things would have been sweet.
they had to die because you were slow and stupid. Like a big
Ay şu görev şaka mı ya? Çıkın lan.
Now, G. Oh, shit.
Ya kardeş.
give you one simple job, idiota!
Ya kes sesini bir kes kes. Ya kafana sıkacağım şimdi pompalıyla ya. Güzel. Ne diyorsunuz lan, kafanıza sıkarım ha. Şunları hemen alalım abi paramızı.
Better take the back door. Follow me!
Aldık mı paraları? Güzel. Takip et beni diyor. Hocam hocam hocam. Evet, bu görevde de fail olduk arkadaşlar. Anlaşılan. Helal lan seni. Sen beni koru lan, ben seni koruyorum. Canım yok benim. Hayır, klavye bug'a girdi bir saniye. Kaç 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 kaç. Lan ne oluyor? Ananı sikeyim, ne oluyor? Ya ne oluyor oğlum? Arkadaşlar olanı gördünüz mü? Şaka mı?
How was it?
Different.
I knew you were.
Bu frame kare hızı sınırlayıcı işte frame limit yüzünden öldük.
Gonna make some serious.
I'm starting to get
Abi bu oyun var ya, kafayı yedirecek bana ya.
just a cheap fuck? A whore you don't
Yemin ederim kafayı yiyeceğim, yemin ederim ya. Ne oluyor oğlum ikide bir ya? İkinci failimiz bu ya. Daha iki görev yaptık, ikinci failimiz. Şaka ya.
ever mess around. I will castrate
Şaka değil, inanmam valla.
Enough! I need some fucking.
Bari gidelim şu bankayı soyak ya.
you. Really boring me.
Yapacak bir şey yok.
Sweetheart, I got in some Real, real deep shit.
Video da çok uzun oldu vallahi ya. Hocam hemen gelelim. Öyle hızlı. Ya kral önüme niye çıkıyorsun, bir geçeyim ya.
Carl, you have to be totally ruthless.
Şu Catalina anca boş yapıyor yemin ederim.
What? If you hadn't started busting?
Eli kolu çalışmıyor, ağzı çalışıyor.
To die because you were slow and stupid.
Abi biz çok yanlış yaptık. Şu silahçıdan bir tane silah çekmemiz lazım bizim. Yoksa ölüyoruz. Bir de yelek.
Where'd that come from?
Açıksa tabii silahçı görev olduğu için açık olmayabilir. Açıktır la. Hadi açık ol lan. Helal kardeş, helal. Güzel güzel. Sen dışarıda bekle kardeş. Ben bir iki tane şey alayım. O yeni satın alabilecek yeni silahlar mevcut diyor.
Been a real patriot could want.
Sen bana bir çelik yelek ver kanka. Lazım, ne olur ne olmaz.
Well, in a crowded area.
Bir de güzel bir silah ver. AK gelmiş midir? Av tüfekleri değil. Allah Allah, gelmemiş herhalde değil mi? Hafif makinede MP5. Mikro hafiflerde Tec-9 Uzi. Çanta bombası gelmiş. Tüfeklerde işte keskin nişancı gelmiş. Yok, bu gelmiş. Tamam. Biz şey alalım. Buradan Tec-9 mi alalım, Uzi mi? Uzi alalım abi, Uzi. Bize bir Uzi ver. Sen kaç mermi ver biliyor musun kanka? 200 mermiye kadar, 230, 250 tamamdır. Çok da paramız gitmesin çünkü AK MK ama AK çok sonlarda geliyor herhalde, bilmiyorum. Ve AK falan geldikten sonra gideriz. Gel bakayım kanka, Catalina gel. Şuradaki bankaya gidelim. Gel bakayım. İnşallah yine failsiz bir videomuz olur. Çelik yelek giydim. Ya kanka hepsine teker teker baktım ya. Basit işse sen kendin yapsaydın o zaman. Bana ne veriyorsun kanka? Güzel.
Wait, too much time.
Oğlum kafanıza sıkacağım ha.
Grove Street family.
Aynen öyle. Grove Street Families, anlatabiliyor muyum yani? Şuradaki paraları alalım. Kır kardeşim. Hop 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 hop. Burada adam vardı sanki. Nerede adam var lan? Aha. Adam vardı lan orada.
You want a hole in your head?
He, arka tarafta. Şunları bir öldürelim abi.
You think I'm a
Ya bir çık önümden salak. La Catalina biraz yardım et la. La adam sana sıkıyor, vursana. Güzel. Önünde adam var, önünde.
Get on, busted on you retarded ass!
La sıkmayın bana. Kaç la kaç.
Keep going!
Catalina'nın maksimum yapacağı hiçbir şey yok. Kral yat aşağı. Catalina neredesin kanka? Tam bu polis motorlarını atlayak kaçak işte. Atla abi, atla atla atla. Güzel, tamam.
You think you can keep up with a real woman?
Ya kardeş kes sesini, sıkacağım kafana bir tane.
What's keeping you?
Oo, araba patlıyor lan. Ay motor patlıyor, yanımızda patlamaz inşallah.
You slow bastard!
Patlaması lazım, güzel. Öyle havaya uçarsın işte kardeş. Tamam, daha bizi takip etmezler ya. Ya kanka konuşma, kafana sıkacağım ha senin. Şuradaki yıldız alalım diyeceğim. Yıldız alırken çarpıyorduk. Hızlı gidelim. Hızlı hızlı gidelim.
You're too late,
Sen fazla rahat ya kes sesini evi ya. Kes kardeş. Aha. Ne oldu lan salak? Ha?
Take me home, Carl.
Okay.
Beni eve götür he. Öyle 2 saat işte sen bana ayak uyduramazsın diyorsun. Sonra kal beni eve götür.
Girl.
Ya siktir git, şimdi bir şey diyeceğim.
Damn. I love the cat you wouldn't act like
Anca boş yapıyor ya.
Get given a lioness and you want a pussycat? Whip.
No.
Hala boş yapıyor var ya, bırakacağım şimdi burada.
No.
I love Carl. A woman's heart is a tempestuous and you will break my heart.
Ah ulan.
Sometimes I want to kill us both.
Please, don't do that. Just relax a little.
Come on, Carl, move it!
Geldik, gel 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 gel. Arabayla mı motorla mı gelmemiz lazım? Yo.
Much to learn about the female heart. Come and see me again when you think you understand.
Tamam, görürüz kardeşim.
Bye.
Bay bay. 10.000 dolar mı? 10.000 dolar. Arkadaşlar bu arada ben bir bakayım video kaç dakika olmuş. Evet arkadaşlar, videomuz 21 dakika olmuş. Bir görev daha yapalım. Öyle videomuzu bitirelim. Dur, kim arıyor bizi?
Hey, what's happening?
Sweet mi? Ya kanka bir kes sesini ya. Tamam şöyle. Havada güzel ha, havada çok güzel. Mükemmel çift. Ne oluyor?
Damn, what I do now?
You all the fucking same, eh?
Hakikaten bu sefer ne yaptık lan?
I see it on television, I read it in books, I hear it in music. You all the same. Fuck this, fuck that. Well, fuck you!
<laughs>
Baby, I'm sorry.
Ne yaptık ki oğlum biz?
I can't as a woman. No! No more! From now on, we just business partners.
Tövbe. Zaten iş ortağıyız.
Okay?
Hey, if that's how you want it, but I mean, you breaking my heart.
I'm warning you.
I'm in a really bad fuck. I kill everybody who fucks with me.
<laughs>
Especially you.
Aa, ayıp ediyorsun ama. Ayıp ediyorsun Catalina. Ayıp ediyorsun.
Like a woman reborn.
Dur lan, motor varmış lan, motora binek.
Sir, huh?
Oh, I go
Bu son banka soyma görevi herhalde.
Oh.
Ondan sonra Catalina'nın görevleri bitecek. Bir tane yarış görevi var. Claude falan geliyor. O görevden sonra Catalina'yı ile daha görmeyeceğiz büyük ihtimal Catalina'yı daha.
drive.
Well, give me a break.
Here's your break. Your break is you're not on my barbecue being eaten.
Well, looking at shit, I suppose.
Hemen gidelim abi. Yakınmış zaten.
Try to be a man this time.
Çıkın yoldan, çıkın çıkın çıkın. Güzel yeleğimiz de var. İçki dükkanı. Abi bu görev çok kanser ya. Bakın şu motor var ya, çok kötü motor ya. Hep düşüp düşüp duruyoruz.
You're losing them.
Ya bir dur oğlum ya. Sık şunları bir, ama çok uzak dur. Sık kanka.
Eat my shit.
Çok iyi. Aa dur, onları da mı öldüreceğiz? Ben bir şey düşmesini bekledim de. Abi yapma be, durduk ki o kadar.
They're getting away.
Tam bunları öldürürüz ya, sıkıntı yok. Yakalarsak öldüreceğiz. Haydi oğlum bas. Kökle gazı.
Shooting that thing right next to my ear.
Eat another.
Aha çanta ondaydı. Çanta onda hocam. Abi şu motorda bir dönmüyor ya.
I like my men fast.
Hayır, onu bir tane daha çanta var. Aa, o kaçtı bizden. Yok la, yakaladık. Tam yakaladık.
Your pathetic riding is helping them escape.
Ya abi şaka bak diyorum, bu yüzden motor ATV çok kötü ya. Bin lan hadi.
Carl, idiota!
Hakikaten aptalım ya. Kadın ya bir kere haklı olduğu konu bu yani. Dur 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 dur, şuradan geliyor. Bu arada hava da çok güzel ha şu an.
Faster, you fool!
Tamam lan dur, yakaladık. Hava da çok güzel bu arada. Tam gizem videosu çekilmeli hava, yemin ederim. Oo, şimşek de çarpıyor. Seni yakaladım kanka. Kaçarın yok benden. Gel buraya gel.
Shooting that thing right next to my ear.
Aa mermi bitti lan. Güzel. Helal lan Catalina, bir şey yaradın ha. Lan çantayı alamadık, dur. Hocam bir adam akıllı sürsek şu motoru he. Tamam. Catalina'nın gizlenme yeri nereymiş? İnşallah uzak değil abi. Tamam. Ama şu motordan kurtulmam lazım ya. Şuradan bir motor çalayım.
Okay, Carl,
Lan ne oluyor buna? Ya şunu kıramıyor musun kanka ya? Seni alayım ben. Catalina bin kanka.
big man.
Binsene.
How we do.
Is that all you money?
Heh. Hayır.
But I really need to pay.
Evet, para çok ihtiyacımız var.
My skin crawl.
Well, I ain't crazy about you either.
Evet, biz de bayılmıyoruz hocam. Hayırdır yani.
All you know. Don't talk.
Şuradan geçerim ben.
Peace and quiet.
Bence de huzurum ve böyle yağmurlu havanın yağmur sesini dinleyerek güzel bir motor sürerek değerlendirebiliriz bence de Catalina. Şuradan gideriz. Bu San Andreas gerçekten çok güzel bir oyun. Atmosferi olsun, haritası olsun falan çok iyi. Bazen kötü görevleri tabii ki de olma, yani her oyunda var. Her oyun dört dörtlük değil maalesef. Sıkıntımız yok ama San Andreas gerçekten çok saran bir oyun. Biz buradan bir atlayalım. Hoppala. Ana U diyordu. Adam çarptık. Dur, motor gitse artık bir şey olmaz. Catalina gel.
This. There you go.
Thanks.
Güzel, paramı verdin.
Carl Johnson, you were here.
Ya kes ya.
She truly loved me, and your heart will
Ya he he. Ya he he.
this finer kisser than a man.
Ben elimi atsam 5 tane kız gelecek. Hayırdır, yürü lan evine, biz Los Santos'un kralıyız lan. Ya 1000 dolar mı oğlum, o kadar şey yaptık ya. İki çanta dolusu para aldık, 1000 dolar. Neyse. Arkadaşlar videomuzu noktalandıralım artık. Bayağı oldu, 25 dakikalık 26 dakikalık video. Kendinize iyi bakın. Diğer GTA San Andreas bölümlerine görüşmek üzere. Bay bay.